Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Çeyizime almış olduğum ürünleri birlikte inceleyerek eksi ve artı yönlerini değerlendirelim istedim. Bu videoda çeyizci kızlar için de tavsiyeler vermek istiyorum. İlk olarak çeyizimin en gözde parçası olan robot süpürgeden başlamak istiyorum. Genellikle ürünlerimin hepsini indirimden aldığım için bu ürünü de indirimden almış bulundum. dört bin sekiz yüz T L gibi bir fiyata aldım. üç yüz altmış S yedi ve S yedi Plus olarak vardı. Özellikleri aynıydı, sadece S yedi Plus siyah renkteydi. Telefon üzerinden kontrol edebilme ve haritalama özelliği mevcut. En çok dikkat ettiğim özelliklerden bir tanesi de haritalama özelliğiydi ve haritaları da silmiyor. Evde yokken, dışarıdayken robot süpürgenizi çalıştırabiliyorsunuz. Türkçe konuşma dil desteği mevcut ve size cevap verebiliyor. Yani robot süpürgeye seslendiğinizde nerede olup olmadığını size söyleyebiliyor. Silme ve süpürme özelliği mevcut. İkisi bir arada bir sistem. Çeyizimi aldığım için kapalı dursa sıkıntı olur mu diye sordum ama bir sıkıntı olmayacağını söylediler. Zaten üründe uzatılmış garanti de mevcut. O yüzden sıkıntı yaşamayacağımı düşündüm. Bir sonraki ürünümüze geçelim şimdi. Uzun araştırmalarım sonucunda Schafer'ın tost makinesini almaya tercih ettim. Ben bir Rose Gold aşığı olduğum için bu ürünü Rose Gold almak istedim. Bu arada videoyu yan olarak değil de dik olarak çekmişim. İlk video acemiliği diyerek sizlerden özür diliyorum. Tost makinesinin plakaları böyle bu şekilde çıkabiliyor. Yani temizlemesi rahat bir sistem. Açma kapama tuşu olması en büyük özellik. Derecesini de zaten ayarlayabiliyorsunuz her makinede olduğu gibi. Yan yatıyor ve grill olarak da kullanabiliyorsunuz. Waffle makinemi de yine Rose Gold olarak Karaca'dan almak istedim. Künefe plakalarının olması benim için en önemli maddelerden bir tanesiydi. Çok araştırarak aldım ve doğrunun bu olduğuna karar verdim. Bu arada kızlar, bazı tost makineleri hem waffle makinesi hem de tost makinesi olarak kullanılıyor. Onlardan da tercih edebilirsiniz siz, gereksiz kalabalık istemiyorum diyorsanız. Ama ben ayrı ayrı almayı tercih ettim. Çünkü dediğim gibi bunun künefe plakası da vardı ve biz çok künefe seven ve tüketen bir aileyiz. Ve geldik en sevdiğim kısım tefallere. Eğer imkanınız varsa size çok büyük yüreklilikle öneriyorum ki tefal alın. Çünkü diğer tencerelerin ve granit olanların biraz kullanımdan sonra içleri soyulabiliyor. Çünkü biz evde de Schafer'ın granit setini kullanıyoruz ama hiç memnun kalmadık gerçekten. Kısa sürede içleri çok büyük bir şekilde soyuldu. Altındaki tabakası gözüktü.
Bu Tefallerin en sevdiğim yanı da fırına girebilmesi gerçekten. Tencere tepsi değiştirme derdi falan yok. Hepsinin kapakları birbirine uyuyor ve saklama kabı olarak da kullanabiliyorsunuz bunu. Bu sayede yemeği tencereyle dolaba koyduğunuzda asla dolap kokusu falan olmuyor. Kuluplar da gerçekten kullanışlı ve çok büyük yükleri de kaldırabiliyor. Yani ağır yemekleri de kaldırabiliyorsunuz. Asla çizilme yapmadığı vaat ediliyor ama kullananlar da gerçekten bununla aynı şeyi söylüyor neredeyse. Kesinlikle alın diye önerebileceğim gerçekten nadir şeylerden. Kahve makineme gelecek olursak ben Fakir Dual Pro'yu tercih ettim. sekiz fincan kapasiteye sahip bir makine. Genelde iş yerlerinde bunun farklı bir modeli kullanılıyor. Herkesin çok memnun kaldığı ve överek alın bunu dediği ürün gerçekten bu ürün. Kahve fincanı seçimlerinizi büyük, orta ve küçük olarak değiştirebiliyorsunuz. Açma kapama düğmesi mevcut ve içerisindeki su haznesi gerçekten büyük. Susuz çalışmaya da karşı önlemi var zaten makinenin. Çay makinemi de yine Karaca olarak tercih ettim. Gerçi Karaca'nın ürünlerinden kimse memnun değil ama ben şans işi olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok memnun kalan da var, hiç memnun kalmayan da var. Yine bunu da rose gold rengi tercih ettim. İçerisinde ışıklı bir sistem bulunuyor. Sesli ve ışıklı uyarılar veriyor çay kaynadığında ve demlendiğinde. Hem göze hitap etmesi açısından hem de çayın lezzetliliği açısından gerçekten güzel bir ürün. Yine Karaca'dan devam ediyoruz. Bunları makineye kesinlikle koymamam gerektiği söylendi. Ben de aldıktan sonra bana söylediler. Daha önceden söyleseydiler belki almazdım ama çok hoşuma gitti görüntüsü. Olsun, elimde yıkarım dedim. Ve değiştirmedim. beş tane bıçağı bulunuyor. Ve altında da şöyle koymak için standı bulunuyor. Şimdi de ütüme geçelim isterseniz. Ütümü de yılların markası olan Tefal tercih ettim. Philips'ler de güzeldi ama ben Tefal almak istedim. Çünkü bunun altında Durilyum taban olduğu için çok kaygan bir tabana sahip ve beni yormayacağını düşündüm. Buhar verme kısmı elinizin altında bulunuyor ve gerçekten kolay bir şekilde ütünüzü yapmanıza olanak sağlıyor. İyi ki bunu tercih etmişim diyorum. Blender setimi de yine Karaca tercih ettim. Bunun da rose gold ve siyah olanını almak istedim. Bu ürünün en sevdiğim yanı bütün parçaların içerisinde olmasıydı. Ayrıca doğrama yaparken çırpma da yapabiliyorsunuz ve blender olarak da kullanabiliyorsunuz. Altında blender ayağının olması benim için en büyük avantaj çünkü tencereleri çizmeye karşı önlüyor gerçekten. Ve yer açısından da gerçekten harika bir ürün. Asla yer kaplamıyor çünkü parçalarının hepsi zaten kendisine ait. Ve bunun içerisinde rendeleme aparatı ve dilimleme aparatı da mevcut. Birazdan onu da göstereceğim zaten ayrıntılı bir şekilde.
Asla zorluğu yok. Rende yaparken de gerçekten elle rendelenmiş gibi çıkıyor. Makinede olduğu anlaşılmıyor bile. Bu arada lütfen sesimin kusuruna bakmayın. Biraz hastayım ve o şekilde seslendirme yapıyorum. Ve ayrıca umarım düşüncelerinizde ve tercihlerinizde de yardımcı olabilmişimdir. Uygun bir fiyata aldım bu ürünü. Bence kesinlikle her çeyiz parçasında olması gereken bir ürün. Çeyizimizde mutlaka olması gereken ürünlerden bir tanesi de bu sahanlar gerçekten. Döküm bir sahan ve çok ağırlar. Kapakları olmasını istemedim çünkü tefallerin kapaklarını uydururum diye düşündüm. Bu ürünün çeyizinizde olmasını gerektiğini düşünmüyorum. Ama biz e, ızgara seven bir aile olduğumuz için ben bu ürünü de almak istedim. Asla duman ve koku yapmıyor. Parçaları tek tek çıkarıldığı için de temizlemesi gerçekten çok çok kolay oluyor. Eğer böyle videoların daha fazlasını gelmesini istiyorsanız beğenip takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.